Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarımızın IP adresini öğreneceğiz. Onun için öncelikle yapacağımız işlem, görev çubuğu panelinden Wi-Fi simgemizin üzerine sağ tıklıyoruz. Ağ ve internet ayarları diye bir seçim var. Buraya geliyoruz. Evet, bu alandan en aşağıda gelişmiş ağ ayarları var. Yine buraya tıklıyoruz. Wi-Fi. Buraya geçiyoruz ve buradan ek özellikleri görüntüle bu sekmeyi açıyoruz. Bakın burada IPv4 adresi diyor. Hemen onun karşısına 192.168.1.107 IP adresim burada görünüyor. Arkadaşlar, olmama gibi bir durumu yok. Ben bulamadım, yapamadım demeyin. Eğer sisteminiz Windows 10 ya da daha farklı bir sürümse farklı bir kategori altında arayabilirsiniz. Yani sonuç itibariyle ağ ve internet alanı içerisinde olur bu tür bilgiler. Yani olmuyor diye bir şey yok. Onu söyleyeyim. Daha sonra nereden yapabilirsiniz? Başlata tıklarsınız. Ayarlar. Bakın ağ ve internet. Yine aynı menüye buradan da ulaşabiliriz. Buradan Wi-Fi'yi de seçebiliriz. Ve Türk Telekom özellikleri diyor. Wi-Fi'mi belirtiyorum. Bakın burada en aşağıda IP adresim yazıyor. Yani bu işlemi Wi-Fi sekmesi altında da görüntüleyebiliriz. Gelişmiş ağ ayarları seçeneği altında da görüntüleyebiliriz. Eğer bilgisayarınız kablolu bir internete bağlıysa, yani Wi-Fi üzerinden değil de kabloyla bağlıysa, Ethernet altında IP adresimizi görüntüleyeceğiz. Bakın şu an Ethernet bağlı değil. Kablolu bir bağlantı yok şu anda. Onun için buradaki IP adresi gözükmüyor. Yani sisteminiz kablosuz mu kablolu mu? Kabloluysa Ethernet üzerinden IP'yi görüntüleyeceksiniz. Kablosuzsa da Wi-Fi içerisindeki alandan görüntüleyeceksiniz. Olay bu. Başka nasıl öğrenebiliriz? Başlat ve R tuşuna basarız. Çalıştır ekranı gelir. Bunu şurada arama bölümünden çalıştır derseniz bakın buradan aynı şekilde açabilirsiniz. Bu alana cmd yazıyoruz. Komut istemi geliyor.
Ekranı küçültelim. Şöyle ortaya alayım. Ipconfig, ipconfig bu şekilde yazıyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Bakın IPv4 adresi 192.168.1.107. Şuraya geldiğimizde biraz önceki gösterdiğim alan gelişmiş ağ ayarları, Wi-Fi, ek özellikleri görüntüle. Bakın pencereyi küçültelim. 192.168.1.107, 192.168.1.107. IP adresini bu şekilde öğrenebiliriz. Peki internet adresimizi nasıl öğreneceğiz? İnternete çıkış IP adresimizi. Buraya geleceğiz. IP adresim yazarsanız ipadresim.com var ve diğer sitelerden de öğrenebilirsiniz. Buraya da girsek aynı işlemi gösterecek. Bakın girelim. IP sonucu. Bu teferruatlı veriyor. IP sorgulama diyelim. Evet. Şurada IP adresimiz bu. Başka bir siteye geçelim. Yine aynı. Fark etmeyecek çünkü. IP adresim. Şuraya girelim. Bakın. Şu arama bölümüne kopyaladığım diğer sitedeki IP'yi. Bakın aynı IP zaten değişmez. Tek bir IP olur. Çıkış IP'si bu. Yani bu internet ağına girerken kullandığı sisteminizin tanınmış olan bir IP, tanımlanan bir IP'dir. Yani internete çıkarken bu IP'yi kullanır. Normal şartlarda lokal bir ağ varsa ya da bilgisayardan bilgisayara, iki bilgisayarın birbiriyle iletişimi varsa ya da yazıcıyla bir paylaşım varsa, farklı türde ayarlamalar varsa o zaman bilgisayarın kendi IP'si devreye girer. Olayın farkı bu. Birisi internete çıkarken kullanılan IP, diğeri de bilgisayarın paylaşımda olduğu, diğer bilgisayarlarla iletişim halinde olduğu kullanılan bir IP sistemidir. Bunu bundan ayırabiliriz. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar.